Miraç kandilimiz mübarek olsun. Değerli dostlar, Bursa Ulu Cami'deyiz. Ulu Cami'nin mihrabının üst tarafında Allah ve Muhammed lafızlarının olduğu yerde Miraç'la ilgili ayet-i kerimeler var. Onları size göstermek arzu ediyorum. Bakınız, Muhammed lafzının sağ alt köşesinde değerli dostlar, Kufi yazıyla beyaz olarak yazılmış olan 3 satır bir yazı var. Orada İsra suresinin 1. ayetinde geçen Subhanellezi esra bi abdihi, birinci satır buraya kadar. İkinci satır leylen minel mescidil haram. Üçüncü satır ilel mescidil aksa. İsra yürüyüşü, biliyorsunuz miracın iki boyutu vardır. Birincisi İsra yürüyüşüdür ki Mescid-i Haram'dan Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya Peygamber Efendimiz Burak ismindeki bir beyaz binitle götürülmüştür. Mescid-i Aksa'da orada bütün peygamberlere namaz kıldırılmış ve oradan da miraca yükselmiştir. Mescid-i Aksa değerli dostlar yanlış olarak Muallak Kayası'nın üzerine yapılmış olan Kubbetüs Sahra'yı Mescid-i Aksa zannederler, altı kubbeli olan. O Mescid-i Aksa değildir. Veya yine Kıble Mescidi, o da Mescid-i Aksa değildir. Mescid-i Aksa oradaki bütün alanı kapsar. 144 dönümlük bir alanı kapsar ve etrafını mübarek kıldığımız diye ayet-i kerimede geçer. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barekna havlehu diye etrafını mübarek kıldığımızı ifade edilir. Miracın birinci boyutu İsra yürüyüşüdür ve bu bakın İsra suresinin birinci ayetinde bizzat bu şekilde ifade ediliyor. Muhammed lafzının dal harfinin ucundaki beyaz yazıda ise sümme dena fetedella fekâne kâbe kavseyne ev edna yazar ki bu da miracın bir diğer boyutunu ifade eder. Değerli dostlar, Miraç'ta Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'la çeşitli gök katmanlarını ziyaret eder. İşte birinci katta Adem babamızla görüşür. İkinci katta İsa Aleyhisselam ve Yahya Aleyhisselam'la görüşecek. Üçüncü katta Yusuf Aleyhisselam'la görüşecek. Dördüncü katta İdris Aleyhisselam'la görüşecek. Beşinci katta Harun Aleyhisselam, altıncı katta Musa Aleyhisselam ve yedinci katta İbrahim Aleyhisselam'la her biri ona hoş geldin ey Salih kardeş diye hitapta bulunacaklardır. Bu arada ondan sonra Sidretil Münteha noktasına geldiğinde artık Cebrail Aleyhisselam'ın buradan sonra bir adım dahi atamayacağı ifade edilir. Ve sonrasında ondan sonrasını Cenab-ı Hak'la bizzat buluşma şeklinde gerçekleşir. Ve burada Necm suresinin 8. ve 9. ayetinde geçen Sümme dena fetedella, sümme dena sonra yaklaştı ve iyice sarktı diye ifade ediliyor. Ve kab-ı kavseyne ev edna, Burada adeta iki yayın ucu kadar birbirlerine yaklaştığı ifade ediliyor. Burada müfessirler Allahu Teala ile yakınlaşmasını mekansız bir şekilde ifade ettiği gibi Cebrail Aleyhisselam'la bu yakınlaşmanın olabileceği de ifade ediliyor. Daha ziyade kabul edilen Cenab-ı Hak'la olan yakınlaşma şeklinde ifade ediliyor. Burada bakın Allah lafzının yukarıda verilmiş olması, Muhammed lafzının aşağıda verilmiş olması, yine Miraç ayetlerinin aşağıdan yukarı doğru verilmiş olması ve burada adeta iki yayın arası kadar mesafenin Muhammed lafzı ile Allah lafzı arasında bulunması da bir bu şekilde hattatın güzellemesi olarak ifade edilebilir. Miraç gecesinde Peygamber Efendimiz cenneti cehennemi görmüş, Allahu Teala ile zamansız ve mekansız olarak görüşmüş ve yine Bakara suresinin son iki ayet Amener Resul dediğimiz bildiğimiz ayetlerin bizzat Allahu Teala tarafından Cebrail vasıtası olarak ona bildirildiği, bu indirildiği ifade edilir. Yine 5 vakit namazın önce 50 vakit olarak verildiği, sonrasında Musa Aleyhisselam'la yaptıkları görüşmelerle Allahu Teala'dan yine indirilmesi ricasıyla 5 vakte indirildiği, fakat kılınan 5 vakit namazın 10 katıyla 50 kat 50 vakit namaz olarak kabul edileceği ifade edilmiş ve tekrar Burak'la gerisin geriye Mescid-i Haram'a dönmüştür. Bu uykuda mı gerçekleşti, uyku uyanıklık arasında mı gerçekleşti, ruh ve beden birlikte mi gerçekleşti? Müfessirler, kelamcılar tarafından tartışılan bir konudur ama Peygamber Efendimizin büyük bir mucizesidir. Tabi Peygamber Efendimiz ertesi gün bu mucizesini Mekkeli müşriklere ifade ettiği zaman Müslümanlar buna inanmış ama Mekkeli müşrikler bu konuyu alaya almışlardır. Bu arada işte ona yolda bir kervanı görüp görmediği sorulmuş. Peygamberimiz kervanı tarif etmiştir. Yine Mescid-i Aksa'daki var olan mabedi tarif etmesi istenmiş. Allahu Teala adeta bir sinema ekranı gibi onu gözünün önüne getirmiş ve Mescid-i Aksa'yı tarif etmiştir. Ama bütün bunlara rağmen yine de Mekkeli müşrikler buna inanmamışlardır. Ama buna duyar duymaz inanan ve bunu o söylüyorsa muhakkak doğrudur diye onu tasdik eden kimdir? Ebu Bekir'dir, arkadaşıdır ve Sıddık lakabını Hazreti Ebu Bekir'in almasının sebebi de budur. Ve size Hazreti Ebu Bekir ismini de Ulu Cami'de göstereceğim Sıddık lakabıyla birlikte. Evet değerli dostlar, Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık lakabını da Ebu Bekir levhasından göstermiş olayım. Bakın camilerde Hazreti Ebu Bekir ifadesinin üzerinde Sıddık ifadesi de lakabı da mutlaka yer alır ki Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık lakabını kazanmasının vesilesi Miraç sonrasında bunu arkadaşım bu şekilde anlatıyor dediklerinde bunu o mu söylüyor, o söylüyorsa muhakkak doğru söylüyor diyerek tasdik etmesinden bu lakabı aldığı ifade edilir Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh.